Woo-hoo, woo-hoo, woo. Tomorrow I'll wake up, do some P ninety X, meet a really nice girl, have some really nice sex, and she's gonna scream out, this is great.
Oh my God, this is great.
Yeah, I might mess around and get my college degree. I bet my old man will be
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<gasps> İnanamıyorum, bu ayakkabıları gördünüz mü?
Çok teşekkür ederim Öykü Hanım.
Rica ederim.
Ne istiyorsunuz benden?
<laughs> İyi ki bir belin inceldi.
<laughs> İçeride söylerseniz alırım. Ama kemer her şeye kemer.
Göstere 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 bir hal oldun. Bel dekoltesi veriyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Ben kokteyl tasarımcısıyım.
Kokteyl tasarımcısı.
Yani kokteyl yapıyorum.
Hmm.
Böyle meyve kokteylleri, meyveleri karıştırırlar, karıştırırlar, kokteyl yapıyorlar ya.
Anladım. Anladım. Tamam.
O bir tane otel var. Ee, meyve kokteyllerimi çok beğeniyorlar. Bana diyorlar ki Simay'cığım gelir misin? Ben de gidiyorum ayakkabılarımla. Ondan sonra onlara kokteyl yapacağım. Yani yaptığım kokteylleri onlara tanıtacağım.
Sonra Tom Cruise'la film falan, kokteyller.
Tabii canım, olabilir yani, niye olmasın?
<laughs> Bir takım şeyler. <laughs> Gel bakalım. Merve.
Ayakkabılara burada özel bir ilgi gösterdik. Onları
Ama hepimizin bunu yapması gerekir.
Susadın mı falan diye soruyoruz.
yelpazeledik. Nasılsın, iyi misin dedik. İyiler çok şükür. <laughs> Bir dertleri yok. <laughs> Gerçekten çok güzeller. Yani nereden aldıysan hemen söyle.
Teşekkür ederim.
Hemen hepimiz birer örnek almalıyız bence. <laughs> Çok beğendim.
Kolay alınabilir bir şey değil galiba.
Evet.
Ya ne kadar bekleriz?
Bir ay.
Olsun. Haziran'a yetişir.
Evet, yazın giyebilirsin. Ayağın kaç numara?
Güzel. otuz yedi otuz sekiz.
otuz yedi bu da, tamam.
Tamam, anlaştık.
Ben veririm sana.
<laughs> Çok güzel görünüyorsun gerçekten.
Düğün dernek giyersin.
Eteğini ben rengini de çok sevdim.
Teşekkür ederim.
O küpelerin görünmüyor ama küpelerinde de eteğinden renkler var.
Düğünde dudaklı.
Onları da zoom. <laughs> Simay söylemeden ben söyleyeyim.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Çok beğendim seni.
Teşekkürler.
Yani dost başı düşman ayağı derler ya, bu bayağı konuşuyor yani.
Evet ya.
Hüü, gıybet.
Mesela görseydiniz alır mıydınız bunu?
Ben, ben bilekten bağları çok zor giyiyorum.
Ama vardı sizde.
Yani bir tane var, o da çok azıcıktı.
Tamam, bu da ikinci olur işte, beni kırmayın.
Çok uzun.
Neden Öykü Hanım? Çok merak ettim.
Ee, düşüyor, kötü görünüyor.
Rahatsız.
Sabit kalmadığı zaman, yani senin farkında olmadığın zamanlarda aradan etler fışkırıyor falan. Ben onlardan hoşlanmıyorum. <laughs> O yüzden. Burcu.
Ben de ayakkabılarını çok beğendim.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs>
Aa, bunu unuttu.
Bence de ayakkabıların çok güzel. Küpelerin de çok güzel. Ama bence öteki gömleğin de çok güzeldi.
Burcu bir şey söyleyeceğim. Bu tarafı fazla dönme. Şuranda bir fazlalık görünüyor. Şura, şura, şurada bir şey var.
Öykü Hanım, hayır öyle şeyler.
Var var.
Öykü Hanım öyle şeyler söylersiniz. İnsanlar gerçek san- sanarlar.
Sanıyorlar zaten.
Gerçekten öyle sanıyorlar. Hiçbir şeyim yok. Şuralarımı zoomlayabilirsiniz.
Saçın yüzünü kapatıyor.
Şöyle.
Büyük kaygıları var. Çok büyük sıkıntı.
Hiçbir şeyim yok. Yani maşallah şöyle.
Baya baya şişman görünüyorsun Burcu.
Kemal Bey.
İyi ki siyah giymişsin, ince gösterir.
<laughs>
<laughs> Hayır.
Üstelik.
Biraz kilo mu aldın Burcu sen?
kırk beş kiloyum. üç kilo verdim ben İvana Hanım.
Şu
Hiç mi?
üç kilo verdim.
ayaklara doğru almış.
Verdin.
Verdim.
Hmm.
üç kilo verdim. Şuralarım çıktı böyle.
Ay şaka yapıyoruz canım.
Ya.
Zaten bebek gibisin.
Teşekkür ederim.
Kerimcan.
Çok güzelsin Burcucuğum. Yoruma devam eder misin?
Teşekkür ederim. Ve şimdi hep beni övdüler ya, bir heyecanlandım. Güzelsin, güzelsin. Birazcık mutluluğu yaşayayım.
Teşekkür ediyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
Hoş geldin Simay.
Hoş bulduk İvana Hanım.
Şimdi bu kombini çok merak ediyorum. Ayakkabı beğendin ve onu giyeceksin, muhteşem bir e, böyle bir yükseldin orada.
Hayır, ne olduğunu anlatayım mı?
Dur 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 ben sana anlatayım.
Heh.
Yükseldin orada, onu mutlaka giyeceğim. Bunun üstüne ne giyeyim?
Yok, aslında öyle olmadı.
Aa.
Anlatayım mı? Bu ayakkabılar çok sevdim, sipariş ettim, gelmedi. Bunun ayrıca bir kombini vardı ama baktım ki ayakkabılar gelmeyecek. O kombini annemler geldiği zaman ben İzmir'e yollattım. Sonra bunu hazırlattım. Bunun üstüne başka bir şey hazırlattım. Ayakkabıları da hazırdı bunun aslında. Ben de dedim ki bu ayakkabıları dedim bütün Türkiye'nin dedim görmesi gerekiyor dedim. E, zaten dedim tarzsın, tarz değilsin vermedikleri için jüri üyelerimiz dedim.
Hmm. <laughs> En
Fırsat bu fırsat dedin.
Ben de bu fırsat bu fırsat dedim ayak...
azından, en azından Türkiye görsün.
En azından Türkiye'deki insanlar görsün dedim. Çok beğendim, aşık oldum. Yoksa bunun altına bunu giymeyeceğini biliyorum ben de. Ama çok güzeller, ne yapayım?
Hmm. Ayakkabı, ayakkabı güzel ama nasıl daha güzel olabilirler biliyor musun? Çok sade bir elbise e, giyseydin bunun üstünde o zaman ayakkabı patlar. Şu anda karma karışık görüyor. Ayakkabı bile güzel görmüyor biliyor musun?
Mini etek vardı bunun altına böyle güzel.
Yok, kabarık bir şey değil artık. Bunun yani böyle bir dar bir elbise, sade bir şey, kot bile, kot bir mini etek bile olabilir.
Evet.
Çünkü bu tarz bir şeyler bunlar. Ee, ama fırfır orada, fırfır orada, renk orada, renk orada biraz gözü yorucu oluyor. Göz yoruyor. Ama sen zaten bütün parça tek tek çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ee, yani kombini zaten çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Ee, sen tarz bir kadınsın.
Çok teşekkürler.
Her zaman güzel geliyorsun burada. İyi, her şey yolunda. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Canım hoş geldin.
Hoş bulduk Kerimcan Bey.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Ayakkabıların gerçekten çok güzel. Tek başına. Biraz böyle Chinese esintisi var değil mi etekte?
Evet, içeride şöyle şeyler takacaklardı falan ama ben de dedim ki o kadar değil yani.
<laughs> Çok fazla olurdu.
Ha.
O kadar da değil herhalde.
Yeter.
Sushi diye yerdik seni burada.
<laughs> Sushi, ay ne güzel. California roll.
Seversin, ben bayılırım.
Bu arada biliyorum bunun altına onu giymeyeceğimi.
Olsun, zaten tarz değilsin, tarz vermiyoruz ama öyle olsa da tarz verirdim yani. Çok kötü durmuyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü gayet güzel görünüyorsun.
İyi.
Çok teşekkürler.
Kulaklarından gelen yeşil ışıkları çok sevdim.
Teşekkür ederim.
Bu kadar hareketli bir e, eteğin ve çok etkileyici bir renkteki bir eteğin üzerine beyaz gömlek giymeni çok sevdim.
Teşekkür ederim.
Bu kadar.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Gider ayak son bir gözlerinizi kanatayım dedim diyorsun. <laughs> O ne ya? Jungle, jungle gelmişsin buraya. Tamam tarzsın veya değilsin demiyoruz ama kötü yorum yaparsak ve izleyicilerimiz bunu dikkate alırsa
Ee, şimdi şöyle bir şey var.
bu kısmını hiç düşünmedin mi?
Duygu mesela kendini biliyordu. O yüzden bu kadar rahatlıkla söyleyebiliyorum. O kadar güzel alan bir yarışmacı arkadaşımız değildi. Bir hafta boyunca çok güzel yorumlar aldı. Ben mesela genelde güzel yorumlar alıyordum. Yani bir gün yani bu ayakkabılar için ne yapayım
<laughs>
Bir günümü feda ettim diyorsun.
Kemal Bey lütfen.
Ayakkabı için
<laughs>
Şöyle durayım.
her şey yapar Simay.
Evet gerçekten biliyorsunuz ayakkabı aşığı olduğumu.
E, kadın hastalığı ya ayakkabı.
Bir gününü, bir gününü feda ettin.
Evet.
Yani etek çok güzel.
Teşekkürler.
Eteği çok beğendim. Ayakkabı da çok güzel ama ikisi bir arada olmamış.
Teşekkürler.
Sen de bunu bile bile zaten bu güvenle buraya bu böyle şeyle iddiayla geldin.
Lades.
Nasılsa kimse bana tarz diyemeyecek ya diye.
<laughs> Evet, yani böyle oldu gerçekten biliyor musunuz?
<laughs> Biliyorum. <laughs> Ciğerinizi biliyorum artık sizin.
Yani evet böyle oldu.
İyi görünüyorsun Simay her türlü. Kötü, senin çok, çok nadirdir kötü göründüğü. Ne, ne kadar da maksimalist bir tavır da olsa şu an üstünde, ne kadar da eski Simay'a yakın da olsa, ne kadar da jungle jungle olsa da iyi görünüyorsun, kötü görünmüyorsun.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Beğendim ben de.
Çok teşekkürler. Sizi özleyeceğim.
Ya biz de size.
Biz de sizi.
Ben gelirim ama yine de. Bir single falan çıkartırım gelirim.
Ama sen illaki gelirsin.
Tabii.
Yok canım, bir yürürsün güzel bir kıyafete, ne olacak?
İllaki gelirsin.
Evet o da olabilir.
Böyle bir ünlü tasarımcı olarak.
Size mandalina getireceğim İvan Hanım İzmir'e gidince gelince.
E tamam, mutlaka.
Hmm.
Mandalina siz gelme lütfen.
Tamam.
Hande'nin yorumunu merak ediyorum.
Eteğin üstünde ne vardı?
Ee, bir tane e, gömlek vardı.
Başka bir şey planlamıştık dediniz ya. Ha, gene gömlekti değil mi?
Evet siyah beyaz. Kolları böyle dapdardı böyle. Şurasında bir şişiklik vardı. Yani gördüğüm resmin üstünde hangi gömlek <laughs> varsa o vardı.
Barok bir şey miydi?
A- aynen. Öyle herhalde tasarlanan öyle bir şeydi.
Tarif ettiğinden o çıkıyor ortaya.
Ya çok alacalı bulacalı ama şimdi siz de bildiğiniz için ikisi uyumsuz.
Evet.
O, ona girmiyorum yani. Hepsi başlı başına çok güzel parçalar. Ya eteğin rengi zaten çok güzel. Eteğin kendisi de çok güzel.
Teşekkür ederim.
Gayet şık gözüküyorsunuz. Bir tek benim gözümü küpeler alıyor.
Siz sevmiyor musunuz böyle şeyler?
Ee, ya ben seviyorum ama yani şu an şöyle bütüne baktığım zaman yani küpe, etek ve ayakkabıda böyle bir kaldım ama çok şık olmuşsunuz. Bir şey diyemiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bizi Simay
<laughs>
<laughs> Artık
Çok
taşıyor.
Diyecek bir şey yok.
teşekkürler.
giymişsiniz, bir şey diyemiyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Mesela biz bugün tarz veya değil diyor olsaydık ne derdin Simay'a? Gerçeği söyle ama.
Ee, uyumsuzluğun uyumu derdim.
Tarz verir miydin?
Yani biri tekir biri bekir derdim aslında.
<laughs>
<laughs> Ay bu cümle niye aklıma gelmedi?
<laughs> Yani
Tarzı alır mıydı senden?
Ee, biraz ortada kalırdı.
Ha.
Yani çok detay baktığım için kalırdı. Ama bırakmazdım yani.
Aa.
Ha, tarzı belli.
Geçerdi.
Oo, teşekkür ederim.
Anladım. Ya.
Hadi bakalım al pankartını.
Ay ben unutuyorum.
A cold water, please.
<laughs> Ne diyeceğim ki bilmiyorum. Keşke yardımcı birilerini çağırsam yanıma.
Oo. Yok artık.
Ee, evet. Her gün aynı şeyleri söylüyoruz. Belki sıkılıyorsunuz bilmiyoruz ama yani bizim de sizin oylarınıza şimdi ihtiyacımız var <laughs> yani yalan söyleyemeyiz. O yüzden e, ben birinci olmak istiyorum. Ve tek başıma kendime o kadar çok S M S atamam ben. Yani siz bana birazcık destek olursanız, yani bir kişi, iki kişi falan değil, bayağı milyonlarca oy olursam bir, birinci olurum ve ben gerçekten birinci olmayı canı gönülden istiyorum.
<laughs> Milyon alıcı.
Siz de eğer benim birinci olmamı istiyorsanız Simay yazıp altmış altı seksen sekize gönderirseniz beni dünyanın en mutlu insanı yaparsınız. Teşekkür ederim.
Bravo.
Görüşürüz.
Bir eski bir yarışmacımız koca bir karpuzla geldi buraya. Az
Evet
Gördüm.
önce önümüzden geçti.
gördük.
Biz de yakalamışken onu buraya almadan bırakmayız.
Olmazdı.
Acaba kim geldi?
Hemen.
Size şans dilemek için geldi. Kapı açılsın, görelim efendim.
Dayanamadım gene, ay ağlayacağım. Ya puanlarım aslında buradaki kızların hepsine eşit şekilde, ya bir tık Merve'ye daha fazla. <laughs>